Her gün izlemek istiyor, sürekli izlemek istiyor, her çıktığında izlemek istiyor. Bakışları, mimikleri, hareketleri, öfkemizi nasıl yönetebileceğimiz, nasıl yani? Birden korkunç bir kötüye dönüşüyor. Yani kendi babası, dünya yakışıklısı Adrian'ın olmuyor tabii. <laughs> Asla sır saklamayacağını, asla böyle bir şey yapmayacağını. Birileri onu dışlamış mesela ama buradaki çok ciddi tehlikeli mesaj şu.
Hep kuvvetli bir mucize, en iyisi. Başa başa sordun varsa bir mucize, şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli bir mucize.
Uğur Böceği ve Karakedi. Çocuğunuz bu çizgi filmi çok mu seviyor? Gelin bir de beraber düşünelim içindekileri. Fransız yapımı olan bu çizgi film aslında güzeller güzeli Marinette'le dünya yakışıklısı Adrian'ın okuldaki normal hayatlarıyla süper kahramanlık hayatlarını gösteren bir çizgi film. Her kahraman filmi gibi kötüsü var, iyileri var. Ama bu filmde ilginç olan ve beni en baştan çok şaşırtan bir olay var. O da şu. En yakınındaki insanlar, sıra arkadaşın, annen, baban, ablan, hayatındaki herkes birden korkunç bir kötüye dönüşüyor. Aslında olay şu. Baş kötümüz var, Hawk Moth. Hawk Moth, Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin mucizelerini almaya çalışıyor. Yani onları dönüştüren yüzük ve içindeki yaratığı almaya çalışıyor ellerinden. Çünkü onun da bir amacı var. Birazdan bahsedeceğim. Ve o mucizeleri alabilmek için sürekli başka insanları kullanıyor. Kullandığı insanlar ya o gün mutsuz olmuş biri, birileri onu dışlamış mesela ya da birileri birisini sinirlendirmiş. Hawk Moth o kişiyi görüyor. Onun bir sürü böyle beyaz kelebekleri var. O kelebekleri kötülük kelebeğine dönüştürüp sinirlenen kişiye uçuruyor kelebekleri. Git ve işte onu kötü yap ve işte daha sonra o kişinin gözünden konuşuyor. Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin mucizelerini alıp bana getir diyor. İşte sonra savaşıyorlar, dövüşüyorlar falan filan. En sonunda tabii ki her zaman Uğur Böceği ile Karakedi kazanıyor. Uğur Böceği o kişinin içindeki kötü kelebeği alıyor, işte iyiliğe dönüştürüyor falan, eski haline dönüyor. Buradaki sıkıntı ne? İlk mesaj şu. Sinirlendiğinde en yakınlarına bile dehşetli zararlar verebilecek bir hale bürünebilirsin. Yani onlara o kadar zarar verebilecek kadar kendini kaybedebilirsin. Böyle bir gerçekliği sunuyor bize. Halbuki bizim böyle bir gerçekliği değil, öfkemizi nasıl yönetebileceğimiz, içimizdeki öfkeyi nasıl sağlıklı bir şekilde ortaya çıkarabileceğimiz bilgisine ihtiyacımız var. Bütün çocukların da buna ihtiyacı var. İkinci mesaj, Hawk Moth'un neden bu işi yaptığıyla alakalı.
Kızıma sorduğumda dedi ki hawk moth aslında iyi biri. Nasıl yani? Çünkü o, bu arada hawk moth Adrian'ın babası. Yani kendi babası, baş kahramanın kendi babası böyle bir büyük kötü ve böyle bir büyük kötülük yapıyor. Ve o aslında iyi biri dedi kızım. Neden kızım dedim, nasıl oluyor yani dedim. Çünkü o eşini geri getirmeye çalışıyor. Ölmüş sanırım ya da çok büyük bir uykuda, hastalıkta. Onu geri getirmeye çalıştığı için Uğur Böceği ile Karakedi'nin mucizelerine ihtiyacı var. Tamam da <laughs> ona ihtiyacı varsa istesin oğlundan, istesin arkadaşından, oğlunun arkadaşından, getirsinler mucizeyi, işlerini halletsinler. Tabii öyle olmuyor. Tabii ki de film olacak, çizgi film olacak, bir konu olacak. Öyle olmuyor tabii. <laughs> Ama buradaki çok ciddi tehlikeli mesaj şu. Günümüzde, ülkemizde de yaşadığımız çok büyük, ciddi bir sorun bu. Ne kadar şiddet uyguluyorsa uygulasın, ne kadar kötülük yapıyorsa yapsın, aslında o iyi biri. Yani bu çok korkunç bir mesaj. Hiçbir şekilde şiddete meyil veren veya şiddete yönlendiren örnekleri izlemememiz gerekiyor, izletmememiz gerekiyor. Bir yıldır kızım bu çizgi filmi izliyor ve gerçekten tamam çok eğlenceli bir çizgi film. Görüntüler çok güzel, Paris'te geçiyor, en sevdiğim şehir. Ben bile izlemeyi seviyorum ama alttaki mesajlar alttan alttan o kadar çok etkiliyor ki çocukları, ki ben kendi çocuğumda gözlemliyorum. Bir yıldır her gün izlemek istiyor, sürekli izlemek istiyor, her çıktığında izlemek istiyor ve ard arda çıkıyor bir çıkışında Disney Channel'da. Ard arda çıktığı için bir türlü sonu gelmiyor ve gözlemlediğim şey şu: bakışları, böyle mimikleri, hareketleri falan ciddi manada oradaki karakterlerin kötüye dönüştüğündeki haline benzemeye başladı. Yani tabii ki de kendimizi de sorguluyoruz önce, işte biz nasıl davranıyoruz? En önemlisi çizgi filmleri sorgulamadan önce anne babanın kendini sorgulaması. Bizim de öfkelendiğimiz oluyor tabii ki de ama öfkemizi sağlıklı bir şekilde ortaya çıkarmaya ya da konuşmaya çalışıyoruz. Bu konu üzerinde zaten ben çalışıyorum 2-3 yıldır kendi üzerimde. Gördüğüm diğer ciddi sıkıntı şu ki, çizgi film şu şekilde bir jenerikle başlıyor. Ben Marinette, normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var.
Gün içinde ben Marinette'im. Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var. Çünkü benim bir sırrım var.
Bir sırrım var. Sırrım var deyince, da çocuk sürekli izleyince, anne biliyor musun benim bir sırrım var, sırrım var demeye başladı. Ben de kızım ne o dedim.
İşte ben tamam yerine tamam diyorum gibi şirin şeyler söyledi. Çok şükür dedim ben de. Şimdi sır konusunda çok önemli bir yere değinmek istiyorum. Bu vücut benim, ben ne dersen o olur adlı kitapta çocukların vücut mahremiyetleri, özel bölgeleri, iyi dokunuş, kötü dokunuş arasındaki farklar, güvenlik ağı ve sır ve sürpriz arasındaki farklardan bahsediliyor. Şimdi burada ben asla sır saklamam diye öğretilen bir bölüm var. Ya tabii ki de yetişkinler sır saklayabilir ama çocukların sır saklama olayı konusu çok sıkıntılı. Birisi çocuğunuza zarar verip, zarar vermeye kalkıp ya da bunu sır olarak saklamasını söyleyebilir. Bu durumda çocuğunuzun ne yapacağını bilmesi gerekir. Asla böyle bir şey yapmayacağını, asla sır saklamayacağını, böyle bir alışkanlığın olmadığını, birisi ondan böyle bir şey istediğinde ne yapması gerektiği, kime gitmesi gerektiğiyle ilgili çok net bilgiye sahip olması gerekir. Maalesef bu çizgi filmde beni endişelendiren üçüncü konu da bu oldu. Lütfen bu çizgi filmi izlerken veya izletirken dikkatli olun. Videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı ve takip etmeyi de unutmayın. Teşekkürler.
Bir kediyim, çok sakinim. Geceleyin onu düşünürüm. Çok güçlüyüm, o olunca canlandırır beni yıkıkken. O yo bilemezsin. Aşkım.